Herkese merhaba arkadaşlar. Excel 751 eğitim videolarına hoş geldiniz. Hepinizin 2023 yılını kutluyorum. Umarım vatanımıza, milletimize, sizlere hayırlı, güzel bir yıl olur. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Öğrencilerimize eğitim hayatında başarılar diliyorum. Profesyonellere iş hayatlarında başarılar diliyorum. Ve sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum hepinize değerli arkadaşlar. Bugün hep birlikte yeni yıla girerken farklı bir içerikle girmek istedik ve bir mail bülteni nasıl tasarlayabiliriz bunu göstereceğim. Bu mail bültenine baktığınız zaman hem resimler var hem düğmeler var. Aynı aslında bir profesyonel mail bültenine çok benzer bir bülten. Bunu müşterileriniz için yapabilirsiniz. Kurum içerisinde bültenler yayınlamak isteyebilirsiniz. Burada kullanabilirsiniz. Outlook'a tamamen uyumlu. Outlook'ta kullanıcı açtığı zaman maili bu şekilde görünüyor ve mesajımızı, istediğimiz resimleri ekleyebildiğimiz güzel bir bülten tasarımı. Şimdi bu tasarımı hep birlikte nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, ekranda sağ tıklayıp öncelikle yeni bir Word dokümanı ekliyorum. Bu ihtiyaç için en uygun araç Word olacaktır. Excel'de biz resimlerde çok sıkıntı çekiyoruz. PowerPoint yine uyumlu olabilir, iyi bir araç olabilir ama mail bülteni söz konusu olduğu zaman PDF olsaydı eğer bizim çıktığımız PDF olarak paylaşsaydık PowerPoint olabilirdi. Ama biz Outlook'ta bir mail olarak paylaşmak istediğimiz için Microsoft Word bizim için en verimli araç olacak. Bir tane Microsoft Word dokümanı açıyorum ve burada mail bülteni ismini verip dokümanın içerisine giriyorum arkadaşlar. Evet, Word dokümanının içerisindeyiz. Bomboş bir sayfa var. Arkadaşlar bu ders boyunca sizlere vereceğim tüm noktalar daha önce denenmiş ve bugüne kadarki tecrübelerime dayanarak en iyi çözümün bu olduğuna inandığım şeyler anlatacağım size. Öncelikle kullanıcıların yapmış olduğu en büyük hata bu gibi ihtiyaçlarda Word'ün bu görünümü kullanması. Bu görünümün adı neymiş bakalım. Yazdırma düzeni. Bir de okuma modu var arkadaşlar. Ama en sağda genelde çoğu kullanıcının tam olarak ne işe yaradığını bilmediği bir görünüm tipimiz daha var. Bu da web düzeni. Web düzeninde aslında demek istediği şu. Sen web düzenine geçtiğin zaman orada yaptığın, orada yazdığın her şey internet üzerinde görünecek şekilde sen bunu tasarlayacaksın. Yani aslında HTML'de nasıl görünecekse biz de o şekilde burada tasarlıyor olacağız. Web tarafında bir HTML dili kullanılır. Maillerde de HTML okuyor arkadaşlar. Biz bir adresten bir adrese mail gönderdiğimiz zaman HTML kodları gidiyor aslında karşı tarafa. Bu HTML kodlarını Outlook yorumluyor ve karşımıza bir görsel olarak veya metinsel olarak bir şey çıkartıyor. Web düzenine geçiyorum arkadaşlar ve ben tasarımımı burada yapacağım. Arkadaşlar öncelikle bir ikinci nokta burada tablolarla çok çalışacağız biz burada. Tablolarla çalışmamızın sebebi, örneğin burada ben bir tane şekil ekleyeyim şöyle.
Şekil uçuyor arkadaşlar. Şeklin uçması bizim için iyi değil. Biz burada her şeyi tanımlı hale getirmemiz lazım. Sabit, kenarlıkları sabit, uzunlukları sabit. Böyle çok esnek bir yapı olmayacak burası. Her şeyi tanımlayarak ilerleyeceğiz. Burada da tanımdan kastım arkadaşlar ne olacak? Bir tablo. Şimdi bir tane tablo ekleyeceğim. 3 tane satır, bir tane sütun olacak arkadaşlar. Ve bu tabloyu şöyle olabildiğince genişletiyorum. Arkadaşlar bu tablonun genişliğini 27 santimetre yapacağım. Ve bu şekilde görünmesini istiyorum. Aşağıya şöyle bir şey bırakacağım. Ve arkadaşlar buraya bir tablo ekliyorum. Bir tane sütun, bir tane satır olan bir tablo. Şu şekilde bir tablo. Burada düzen sekmesi var. Bunun genişliğini 27 santim olarak ayarlayacağım. Ve şöyle aşağı kadar çekeceğim arkadaşlar. Şimdi bunun içini boyayacağız. İçini boyamak için de tablo tasarım sekmesinde gölgelendirmeyi kullanacağım. Ve burada arkadaşlar şuradaki renge içini boyayacağım. Burası bizim arka planımız olacak aslında. Şimdi bu tablonun içinde bir tablo daha tasarlayacağım ama ondan önce düzen sekmesinden yine şöyle üst ortaya hizalayı kullanıyorum arkadaşlar. Ve böyle imlecim şurada başlıyor. Göreceksiniz. Ve daha sonra tekrar giriş sekmesinden ortaya hizalıyorum burayı. Ve tam olarak ortaya hizalıyorum imlecimi. Tekrar ekle sekmesi geldim. Tablodan arkadaşlar şimdi yine tek bir sütun ama birkaç şöyle satır ekleyelim. 6 tane satır eklemiş olalım. Şuradaki yine sağ alt köşedeki beyaz kareyi kullanarak tüm hücreleri böyle şey yapabiliyorum. Birden genişletebiliyorum. İç tabloyu seçip arkadaşlar bunu da yine ortalayacağız. Düzenini de şu şekilde dikey ortaya hizala yapacağız. Resimler şöyle dikey gelsinler diye. Şöyle arkadaşlar dış tabloyu seçtikten sonra şöyle bir şey yapalım. Burada da yine ortaya hizalayalım ki tam iç tablomuz böyle olsun. Bunun dışında arkadaşlar değinebileceğim bir ikinci nokta da şu. Şuradaki kenarlıkları biz tasarımda istemeyeceğiz. O yüzden kenarlıkları sileceğim. Dış tabloyu seçtikten sonra tablo tasarım sekmesinden kenarlıklardan kenarlık yok diyorum. İç tabloda da her şeyi seçtikten sonra şöyle kenarlık yok diyorum. Peki şuradaki kılavuz çizgilerini nasıl göreceğiz? Onu da arkadaşlar düzen sekmesinden kılavuz çizgilerini görüntüle dediğimiz zaman şöyle hepsini görüntüleyebiliyor olacağız arkadaşlar. Evet, burada bir beyaz şey kalmış zannediyorum. Evet, o beyaz şey görünümle ilgili arkadaşlar. Windows 11 bazen böyle hatalara sebep oluyor. Yani görünümle ilgili sıkıntıları olduğunu düşünüyorum Windows 11'in. İşletim sistemiyle ilgili bir problem. Peki burada aslında beyaz bir çizgi yok. O kendisi koyuyor. Kılavuz çizgilerini görüntüle dediğim zaman arkadaşlar da aslında kenarlıklarımı görebiliyorum ya da tablonun sınırlarını görebiliyorum. İç tablom. Şimdi iç tablomun da arkadaşlar hepsini seçtikten sonra, tüm hücrelerini seçtikten sonra tasarımdan gölgelendirmesini beyaz yapıyorum. Bu sayede iç alanı da bu şekilde tasarlamış olduk değerli arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben bu projede kullanmak için birkaç tane resim indirdim. Bu resmi internetten buldum veya kendiniz resim düzenlemeleri kullanarak da bulabilirsiniz. İnternetten bulabilirsiniz veya kendi kampanyanızla ilgili bir bülten yayınlayacaksanız kendi ürünlerinizin resimlerini indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada sosyal medya ağları ile ilgili simgelerim, ikonlarım var. Şimdi öncelikle isterseniz header dediğimiz baş kısmını tasarlayalım. Blue Gold Modern şöyle bir resmim var. Şimdi arkadaşlar bu resmi buraya ekleyeceğiz. En başa ekleyeceğiz. Bunun için ekle sekmesinden resimler diyorum ve bu cihaz diyorum. Resmimin bulunduğu alana gittikten sonra arkadaşlar iki defa resmin üzerine tıklıyorum ve resmi ekliyorum. Şimdi resmi bu şekilde büyütebilirim. Burada ikinci noktamız şu. Bir üçüncü, dördüncü nokta ya da bir sonraki dikkat etmemiz gereken şey şu. Tasarım değil de düzenden arkadaşlar otomatik ayarla diye bir özellik var. Bunu otomatik ayarlansın istemiyoruz. Otomatik ayarla dediğim zaman bakın şu kendi kendine sığdırıyor. Bunu bazen istiyor olabiliriz ama bu projede istemeyeceğim ben. Kenarlıklar, yani satırın yüksekliği bakın şu an kendi kendine ayarlıyor. Ya da resmi biraz daha genişlettiğim zaman tablo kendisini genişletiyor. Ben bu olsun istemiyorum. Arkadaşlar mail bültenlerinde ya da HTML ile uğraştığımız için HTML'lerde olabildiğince sabit, her şeyi sabit tutmak gerekiyor. Burada gelip sabit sütun genişliği deyip arkadaşlar artık bunu ortadan kaldıracağım. Bunu belki şey için yaptık, bir de bunun için yapalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi artık kendisini genişletmiyor bakın tablo. Ne yapıyor resim? Sağa doğru kendi kendini kaydırıyor. Ben de bu olsun istiyorum zaten. Şöyle resmi şey yapıyorum. Ondan önce şu arka plan arkadaşlar, ilk hücrenin, yani şu ilk hücrenin arka planını beyaz yapmayacağım da renk yok yapacağım ki şu resmimiz sadece bu resim görünsün. Evet. Aslında başlığımızı tasarladık. Bir de arkadaşlar şu dış çerçeveden bir kez daha seçtikten sonra, dış çerçevenin şuradaki simgesini seçtikten sonra bunu da yine ortaya hizalayalım. Şöyle ortaya hizalayalım ki mailde de sola kaymasın, tam ortada gözüksün. Kullanıcı her nasıl açıyorsa açsın tam ortada gözükecek. Bu ayar da yine önemli. Şimdi footer dediğimiz, isterseniz alt şeyi ayarlayalım. Bundan önce ben şöyle en aşağıya bir tane daha şey açacağım arkadaşlar ve bunu biraz küçülteceğim. Daha sonra en aşağıdaki şuradaki şeyin yüksekliğini, hücrenin yüksekliğini 1 santimetre yapacağım. Ve dolgusunu da tasarımda arkadaşlar arka plan dolgusunun aynısı yapacağım. Bu sayede böyle bir boş alan kendime oluşturmuş olacağım. Ve arkadaşlar şimdi footer dediğimiz şeyi ayarlayalım. Burada bizim neyimiz olacak? Biraz daha yakınlaştırayım. Genelde burada işte sosyal medya simgeleri konumlandırılabiliyor veya adresiniz, şirket adresiniz, iletişim numaranız gibi bazı bilgiler olabiliyor. Buraya ben sosyal medya simgelerini koyacağım. Bizi takip edin şeklinde bir yazı yazıp Enter'a tıklıyorum, aşağı iniyorum ve ekle sekmesinden arkadaşlar kaç tane sosyal medya şeyim varsa burada da tablo eklemem önemli. Daha iyi duruyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane vardı zannediyorum. 5 tane seçtikten sonra buradaki beyaz çizgiden tutup şöyle getirdim. Yine hepsini seçip tablonun arkadaşlar giriş sekmesinden ortaya hizaladığım zaman tam ortaya hizalanmış olacak. Şimdi buralarda simgelerimizi ekleyeceğiz. Ekle sekmesinden resimlerden bu cihazdan örneğin ilk başa YouTube'u koyalım. Ekle sekmesine tıkladım. Buraya geldim arkadaşlar. Ve hepsini teker teker ekleyeceğim. Buraya Instagram koydum. Facebook koyalım. Başka Twitter koymak isteyebiliriz. Başka arkadaşlar. Bir de şöyle internet sitemi koyacağım. Şimdi bunlar gördüğünüz gibi yine yukarıya hizalandı. Şunları şöyle yanlış oldu. Şöyle tekrar seçip arkadaşlar düzenden tam ortaya şöyle hepsini hizalatmış olalım. Şimdi bunları link de verebiliyoruz. Linkten önce tabi burada da kenarlık istemiyoruz. Şu siyah kenarlığı seçip arkadaşlar tablo tasarımına kenarlıkları yok ediyorum şu şekilde. Burada arkadaşlar kullandığım benim yazı tipi DM Sans ve Montserrat oldu. Burada DM Sans'ı tercih edelim. Biraz daha küçültelim bizi takip edin yazısını. Arkadaşlar buralara link atayabiliyoruz. Mesela YouTube kanalınıza gitmesini isteyebilirsiniz. Nasıl? Sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Simgenin üzerine sağ tıklıyoruz. Bağlantıya tıklıyoruz arkadaşlar ve var olan dosya veya web sayfası deyip adres kutucuğuna gelip gitmesini istediğiniz linki yapıştırıyoruz. Tamam'a tıkladığım zaman artık buraya tıkladığında kullanıcı YouTube sayfasına gidecek. Şimdi bunların her birisine biz link atacağız. Son olarak arkadaşlar web linkini seçip bağlantıyı seçip web sayfamıza link veriyoruz ve her birisine şimdi bir link atamış olduk. Eğer Word'ün içindeyken linki test etmek isterseniz kontrol düğmesine tıklayarak yapıyoruz bunu. Kontrolü tıkladığımız zaman el işareti çıkıyor. Bir kere tıkladığımız zaman simgenin üzerine doğrulama ekranı, doğrulamaya atla dediğimiz zaman arkadaşlar diğer ekranında açıldı. İlgili web sitesine gidiyor. Peki alt tarafı da ayarladık. İstersek buradaki şeyi ayarlayabiliriz şöyle. Şimdi arkadaşlar yazımızı yazmaya başlayabiliriz. Şuradaki yine yüksekliği ayarlayalım. Burada arkadaşlar ben sola hizalayacağım şimdilik burayı. Ve yine ekle sekmesinden bir resim ekleyeceğim öncelikle. Burada öncelikle şöyle bir başlık resmim var. Bunu küçültelim. Burada arkadaşlar resimde de bazı ayarlar yine önemli. Örneğin şu anda metinle aynı hizaya şeklinde bir düzeni var bu resmin. Ben burada şunu kullanacağım. Bunun adı neymiş? Kare. Kare düzenini kullandığımız zaman arkadaşlar hemen yanına bir şeyler yazabiliyoruz. Ama şu düzende metinle aynı hizaya düzenine geldiğimiz zaman yazamıyoruz. Şöyle aşağı kaymamız gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bunun düzenini şöyle kare yapacağım. Daha sonra buraya geleceğim ve başlığımı yazacağım arkadaşlar.
Evet, buraya yazılarımı yazdım. Şimdi biçimlendirmesine gelelim. Başlıklarımı dediğim gibi Montserrat yapmıştım. Şunları arkadaşlar seçtikten sonra, evet, burada resmi de seçiyor. Çok önemli değil. Montserrat semi bold yapıyorum. Arkadaşlar biraz büyütüyorum başlık olduğu için. Evet. Belki başlığında yine rengini temama uygun şekilde yapabilirim. Yılbaşı hediyesini farklı renk yapıp biraz daha vurgulayabilirim arkadaşlar. Metinleri de biraz daha kısmak adına çok gürültü yapmasın diye biraz gri şeklinde gözükmesini tercih edebiliriz. Şimdi arkadaşlar aslında bu kısım tamam. Biraz daha şöyle yapabiliriz. Arkadaşlar iç tablonun genişliğini 23 santim yapacağım. Evet, şimdi daha etkili bir şey olacak. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. Bu şöyle bir bülten. Yılbaşı ile ilgili arkadaşlarınıza alabileceğiniz 3 yılbaşı hediyesini sıraladık. Örneğin biz bir şey firmasıyız. Her şeyi satan firmalar oluyor ya, ya da bir Trendyol'da mağazamız var. Ajanda satıyoruz, kalem satıyoruz, işte poster satıyoruz. Bunun gibi şeyler var. Ve ürünlerimizi bir şekilde satmak istiyoruz müşterilerimize. Bununla ilgili de bülten yazıyoruz. Yılbaşı yaklaşmışken de bunu avantaja tabii ki de çevirebiliriz. Neden çevirmeyelim? Ondan önce arkadaşlar şöyle yapacağım. Şuraya bir satır daha açacağım. Ve bu resmi aşağı konumlandıracağım. Yukarıyı da boşluk bırakmak için bir tane. Bunu 1 santim yanlış genişlik yapmayacaktık. Yüksekliğini 1 santim ayarlayacağım arkadaşlar ve yukarıdan da boşluk kalsın diye 0,5'te belki yapabiliriz. Evet, aşağıyı da 0,5 yapalım. Kenarlıkları da böyle ayarlıyoruz burada yani. Biraz manuellik var, onu söyleyeyim. Ama bir kere yaptıktan sonra, bir şablon yaptıktan sonra arkadaşlar gerisi kolay gelecektir. Şu başlığı biraz daha büyütelim. Giriş sekmesinden şöyle yapabiliriz. Alabileceğiniz 3 yılbaşı hediyesini aşağıya alalım. Resmi biraz büyütelim arkadaşlar. Evet, böyle biraz daha iyi durdu. Şimdi istediğimiz şeyleri yazacağız. Buraya geldik. Bir nokta dedik. En ve ajanda. Ajanda alabilirsiniz demek istiyoruz. Burada arkadaşlar yine şuradaki yazıları kopyalayayım hızlıca ve altına yapıştırıyorum. Bu da üst başlık olduğu için kalın yapabiliriz ve yine Montserrat yapacağız. Buraya arkadaşlar bir resim daha ekleyeceğiz ama şöyle yapalım. Şurayı seçtikten sonra imlecimle ekle resimlerden bu cihaz diyelim ve ajandamı seçiyorum burada. Şimdi burada da mesela yine şey olsun istediğim için yanına yazılar yazabilmeyi istediğim için arkadaşlar şunu seçiyorum. Bunu da şöyle sağa hizalayalım. Biraz küçültelim resmi arkadaşlar. Evet, ya da şurayı şöyle genişletelim.
Evet, şimdi bu yazıyı biraz farklı bir renge boyayacağım. Sağ tıkladım ve yazı rengini arkadaşlar tüm renklerden biraz koyu bir yeşil, şuradaki yeşile benzer bir yeşil bulmaya çalışacağım burada. Bunu manuel yapacağım. Şöyle ve aslında bulduk. Tamam düğmesi tıkladığım zaman arkadaşlar oldu. Biraz büyütelim bunu. Şimdi arkadaşlar her ürünün aşağısında da bir düğme eklemek istiyorum. Yani ajanda, tamam. Git ajandayı satın al. Buraya tabi istediğinizi yazabilirsiniz. İşte 2023 ajandası, şu kadar sayfası var, şu kadar fiyat gibi de olabilir. Ya da işte arkadaşlar ajanda almalısınız, şu yüzden almalısınız gibi artık pazarlama, content writing kısmını size bırakıyorum. İçerik yazısını size bırakıyorum. Burada arkadaşlar düğmeyi nasıl tasarlayacağımızı aslında göreceğim. Ekle sekmesinden bir tane şekil ekleyeceğiz arkadaşlar. Kare şekil ekleyelim. Şimdi bakın bu da yüzüyor. Yüzmesi dediğim gibi iyi değil. Buradan arkadaşlar düğmeyi metinle aynı hizaya yapacağız. Metinle aynı hizaya gelsin ki metinle birlikte hareket etsin. O yüzden arkadaşlar bunu bu şekilde yapıyoruz. Şimdi birazcık büyütebiliriz düğmemizi. Düğmemizin arka planı da yine seçtiğimiz yeşil yapacağız. Ana hattını da seçtiğimiz yeşil yapacağız. Hatta yazı tipinin rengini de seçtiğimiz yeşil yapacağız. Daha sonra değiştireceğiz. Yazı tipinin rengini tüm renklerden biraz açacağız arkadaşlar. Sanırım yazı tipi rengi olmadı. Bir daha seçelim. Açalım. Yine olmamış. Bir şeyler yazalım arkadaşlar o zaman. Evet, beyaz da güzel göründü aslında. Beyaz kalsın o zaman. Kenarlık şekil ana hattını seçelim ve diğer ana hat renkleri diyelim ve burada arkadaşlar biraz daha kalınlaştıracağız rengi. Bir kenarlık adadık. Şimdi burada bir sıkıntı daha var. Şekli biçimlendir diyorum sağ tıklayıp metin seçeneklerinden en sağdaki sekmeden arkadaşlar alt kenar boşluğu var. Bakın azalttığım zaman metin biraz daha aşağı geliyor. Buradaki üst kenar boşluğunu da arttırdığım zaman biraz metin tam olarak sanki ortalanmış oluyor. Daha iyi oluyor. Burada biraz ayarlama yapmamız gerekiyor. Şimdi burada örneğin ajandalara göz at ya da ajandayı satın al gibi bir yine pazarlama tekniğinize, stratejinize göre yazabilirsiniz istediğinizi. Ve aslında düğme hazır. Şimdi bu düğmeye de link eklediğimiz zaman sağ tıklayıp bağlantı dediğimiz zaman bir şeye gidecek. Örneğin bir tane şey açalım. Ajanda açalım arkadaşlar. Alışveriş diyelim. Evet, Trendyol'da mesela bu linki kopyalayalım. Buraya götürmek istiyoruz kullanıcıyı. Bu linki yapıştırdığımız zaman arkadaşlar tamamla tıkladığımız zaman artık kullanıcı buraya tıkladığı zaman, mailde açtığı zaman arkadaşlar o sayfaya gidecek. Şimdi şöyle yapıyorum. Bunun hepsini kopyalıyorum arkadaşlar. Kopyaladım. Bir aşağıya yapıştırdım. Bir aşağıya daha yapıştırdım. 3 tane ürün olduğu için bu şekilde yapıştırdım. Şunların aralarını açalım. Şurada şöyle açalım arkadaşlar. Şu resmi sola kopyalayalım. Sola getirelim biraz daha farklı olsun diye. Burada arkadaşlar farklı bir şeyimiz var. 2 şekerleme.
Şekerleme alabilirsiniz diyeceğiz. Şekerleme resmim de farklı. Resmi çok hızlı bir şekilde değiştirebiliyoruz. Sağ tıklıyoruz üstüne, resmi değiştir diyoruz ve bu cihaz diyoruz arkadaşlar ve şekerlemeleri seçiyorum. Şekerlemeler de farklı bir renk olduğu için, pembemsi renkler olduğu için arkadaşlar burada da temamı pembemsi seçmek istedim. O yüzden yazıcı bir rengine gelip yine tüm renkler diyelim. Şu aralarda bir pembe rengi belirleyebiliriz. Evet, şöyle eğlenceli bir renk aslında bu. Şekersi bir renk. Evet, şöyle bir şey seçebiliriz. Tam düğmesi tıkladığımız zaman arkadaşlar şekerleme. Bunu da yine arka planını şimdi aynı renge boyamamız icap edecek. Ana hattını da yine aynı renge boyayıp tekrardan diğer ana hat renkleri deyip biraz daha kalınlaştırıyoruz ki kenarlık kalın gözüksün. Kenarlık olduğu belli olsun. Hatta kenarlığın biraz daha şeyi yapabiliriz. Ana hattının kalınlığını biraz arttırabiliriz. Şöyle 1.2 hatta şöyle yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Bunu da öyle yapalım arkadaşlar. Geldik. Şekil ana hattı kalınlığını 2 çeyrek gibi 2 çeyrek nokta yapıyorum. Evet, biraz kaba durdu. Vazgeçtim arkadaşlar. Bunu eskiye çeviriyorum ben. Ctrl Z yapıp böyle kalmış olsun. Burada ajandalara göz at değil de şekerlemelere göz at diyebiliriz. Şekerlemelere göz at. Peki üçüncü ürünümüz de ne olacak? Kişiselleştirilmiş hediyeler demişiz. Kişiselleştirilmiş hediyeler. Bunu da yine sağ tıklayıp resmi değiştir diyorum. Bu cihaz diyorum arkadaşlar. Şöyle kişiselleştirilmiş şeyi ekliyorum. Bunu sağda görmek istiyorum. Burada da mavi tonlar hakim olduğu için resimde bunu da yine sağ tıklayıp bu sefer renk paletimden seçeceğim. Şöyle bir mavi seçeceğim. Bunu da arkadaşlar dolgusunu yine renk paletimden seçeceğim. Ana hattını da en koyu mavi yapacağım. Burada hediyelere göz at şeklinde bir düğme ekleyeceğim. Ve aslında temel bağlamda şeyimiz hazır arkadaşlar. İsterseniz şu aralara, şimdi hiçbir kenarlık yok burada ya, çok yalın gözükebilir. O yüzden aralara kenarlık atabiliriz. Kenarlıkta gözü çok yormayacak şekilde tablo tasarımı diyelim arkadaşlar. Kalem rengini şöyle gri yapalım ve şöyle bir çizik attığımız zaman, şöyle koyduğumuz zaman buraya bir gri kenarlık koyacak. Buraya da aynı şekilde arkadaşlar. Ve şurası da aynı şekilde ortaya. Burayı da birbirinden ayıralım. Şimdi bunu tekrar tıklayalım. Oradan çıkalım. Şurayı biraz genişletebiliriz. Evet. Burayı da genişletelim. Burayı da biraz geniş geniş tutmakta fayda var arkadaşlar. White space denilen bir olay var tasarımda. White space önemli. Yani beyaz alan. Sizin tasarımınızda her şey dop dolu görünmemesi lazım. Buradaki beyaz alanlar da, boş alanlar da olması lazım tasarımda.
Peki bültenimiz hazır. Bunu nasıl göndereceğiz arkadaşlar? Şöyle gönderiyoruz. Word'den direkt gönderiyoruz. Bunu kopyala yapıştır da yapabiliriz aslında. İlk yöntem olur ama daha sağlıklı bir yöntem göstereceğim. Arkadaşlar hızlı erişim araç çubuğunun üzerine sağ tıklıyoruz. Hızlı erişim araç çubuğunu özelleştir diyoruz. Ve burada popüler komutlardan çıkıp tüm komutlara tıklıyoruz. Biraz bekletiyor bizi hepsini yüklediği için. Ve buraya gelip P harfini yazıyoruz aslında. Pano çıkıyor. Şöyle posta yazsak. Evet, posta yazdığım zaman hemen çıkıyor. Posta alıcısına gönder. Bunu arkadaşlar ekleye tıklıyoruz. Ben de zaten ekli olduğu için hata aldım. Posta alıcısına gönder. Hızlı erişim araç çubuğunu ekliyoruz arkadaşlar bu özelliği. Arayüzde olmayan bir özellik. Tamam düğmesine tıkladığımız zaman burada bir özellik geliyor. Tıkladığımız zaman arkadaşlar özelliğimize aynı Outlook'taki gibi kimden kime bilgi gibi kutucuklarımız var. Buradan direkt olarak bu hazırladığımız içeriği arkadaşlar gönderebiliyoruz. Burada seçenekler var. İşte gizliye koymak isterseniz gizli de seçebilirsiniz. Kimdene seçmek istemeyebilirsiniz belki. Burada hangi mail adresinden göndereceğiniz dosya görmek ister misiniz? Evet. Buraya attachment ekleyebilirsiniz. Ek ekleyebilirsiniz. Hangi hesaptan mail göndermek istediğinizi seçebileceğiniz bir alan var vesaire. Yani Outlook'taki arayüzdeki neredeyse birçok şey var arkadaşlar. Kimden? Ben şöyle kendi mail adresimden göndereceğim. salih@excel751.com. Yine kendime göndereceğim bir test yapmak için. Bilgiye eklemek istediğim kişiler varsa ekleyebilirim. Konu mutlu yıllar olsun. Mutlu yıllar 2023 olsun arkadaşlar konu. Şimdi bir kopya gönder düğmesine tıkladığım zaman arkadaşlar bu burada hazırladığımız tasarım mail olarak ilgili mail adresine gidecek. Evet arkadaşlar, mailimizin geldiğini görüyoruz. Mutlu Yıllar 2023 konusunda ilgili mail adresi gelmiş. Açtığımız zaman da mail bültenimiz gayet güzel bir formatta ve düğmeler var. Bizi takip edin. İlgili düğmeye tıkladığımız zaman da gidecek. Mesela web sitesini açmaya çalıştığımız zaman web sitesine gidiyor arkadaşlar. Ajanda düğmesini test edelim isterseniz. Tıkladığımız zaman tıklamıyor. Hemen neden olduğuna göz atalım. Evet, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar sağ tıklayalım. Bağlantı düzenli diyelim. Aslında bağlantımız var. Demek ki şekillerde sorun oluşturabiliyor. Belki şöyle yapabiliriz. Şuradaki yazıya link atayabiliriz arkadaşlar. Tıkladığımız zaman ekle sekmesinden bağlantı diyoruz. Buraya adresi yazıyoruz arkadaşlar. Tamam'a tıklıyoruz. Bu tabi linke çeviriyor. Link tipine çeviriyor yazıyı.
Biz tekrardan bunu beyaz yapacağız ve altı çizili olmasını kaldıracağız buradan. Şöyle seçelim yazıyı. Altı çizili olmasın. Evet, şimdi şeye atadık. Bir daha gönderelim. Bir daha göndermek için arkadaşlar bir daha test edeceğiz ya şimdi bu düğmeyi. Tekrar buraya açıyoruz. Tekrar bir kopya gönder diyoruz. O yaptığımız ayarlar zaten burada kayıtlı kalmış oluyor. Bir kopya daha gönderiyorum. Tekrardan maillerimi açayım arkadaşlar, Outlook'umu. Evet, diğer mail de geldi arkadaşlar. Diğer maili de açtığımız zaman, tıkladığımız zaman yine tıklamıyor. Bunun sebebi arkadaşlar, maili gönderdiği zaman bunu resim olarak algılaması, resme çevirerek göndermiş olması. Oradaki şekli resme çeviriyor ve linkin üstüne yazıyor. Şimdi mesela tümünü yanıtla diyelim burada. Şöyle yaptığımız zaman burada bir link var mı? Yok. Yine yok. Ve sanki bu resimmiş gibi davranıyor. Bu bir şekilmiş gibi davranmıyor arkadaşlar. Silelim bunu. Şimdi arkadaşlar bunun üstesinden nasıl geleceğimizi göstereceğim. Bunun üstesinden ilginç bir yöntemle geleceğiz. Şöyle ekle sekmesinden yine bir tablo ekleyeceğiz ama bir tane hücre ekleyeceğiz buraya. Burayı şöyle kıstım ve bunu ortaya hizaladım arkadaşlar. Girişten ortaya hizaladım. İstediğim kadar büyüttüm şu şekilde ve işte bunu düğme yapacağız. Şimdi şu ajandaları bunu sildim arkadaşlar artık. Şöyle. Evet. Şimdi bunun dolgusunu, tablo tasarımı gölgelendirmesini koyu yeşil yapmıştık hatırlarsanız. Kenarlık atacağız buna. Kalem rengini koyu yeşil yaptıktan sonra şöyle hepsini seçelim. Veya şunun hepsini seçtikten sonra kenarlıklar deyip kalın kenarlık ekleyelim arkadaşlar. Dış kenarlıkları ekleyelim. Kenarlık boyutu için arkadaşlar burayı kullanıyoruz. Şöyle 1.12, 1.5 yapalım. Daha sonra dış kenarlığı ekleyelim arkadaşlar ve kenarlığı ekleyelim. Şimdi bunun içerisine de yazımızı yazacağız. Neydi? Ajandalara göz at. Evet, hepsini seçip beyaza boyayalım. Biraz büyütebiliriz sanki bunu. Evet. DM Sans yapalım. Ve arkadaşlar şimdi buna bir link atacağız işte. Bu şekilde sanki bir düğmeymiş gibi olacak. Buna sağ tıkladım. Bağlantı dedim. Ve buraya Trendyol linkini yapıştırdım arkadaşlar. Tamam'a tıkladım. Yine bozdu. Bunu tekrar beyaza ve altı çizili olmasını kaldırıyorum. Evet. Sanki düğme gibi gözüküyor ama burada bir hücrelik bir içine tablo var arkadaşlar. Aynılarını yapacağız burada da. Burada ve burada da aynılarını yapacağız. Yine test edelim. Gönderelim kendimize arkadaşlar. Evet, ikinci mail de geldi. Üçüncü mail de geldi. Açalım arkadaşlar bunu. Ajandalara göz at var ve el işaretinin şimdi çıktığını görüyoruz. Tıkladığımız zaman arkadaşlar benim yine diğer ekranımda açıldı. Linke gidiyor. Yani düğmeler de bu şekilde tıklandığı zaman da değiştiği için linkler şöyle değişmiş oldu.
Düğmeleri de bu şekilde tasarlayabileceğimizi öğrendik arkadaşlar. Ve mail bülteniniz aslında hazır. Eğer bu mail bültenini birden fazla kişiye göndermek isterseniz arkadaşlar, posta gönderileri sekmesinde alıcıları seç, adres mektup birleştirimi başlat gibi özellikler var. Burada arkadaşlar alıcıları seç düğmesini tıklayıp var olan listeyi kullan diyebilirsiniz. Excel'den buraya çekiyor. Yeni liste yaz dediğimiz zaman baştan kendimiz de bir liste oluşturabiliyoruz arkadaşlar. İçeriye maili göndermek istediğimiz kişileri bir şekilde aktardıktan sonra bu maili ilgili kişilere çıkabiliyorsunuz. Orada buradaki özellikleri kullanıyorsunuz. Bu da başka bir videonun konusu olmuş olsun. Bugün hep birlikte arkadaşlar mail bülteni nasıl oluşturabileceğimizi öğrendik. Microsoft Word'u kullanarak Microsoft Word ve Outlook'un birleşiminden güzel çıktılar elde edebiliyoruz. Güzel mail bültenleri oluşturabiliyoruz. Yeniden 2023 yılının vatanımıza, milletimize, sizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bir başka eğitim içeriğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben Salih Hocaoğlu. Bir başka eğitim içeriğinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.